Değerli izleyenler merhabalar. Dinçer Gökçe ile Perde Arkası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere geçen yıl tutuklanan bir isim vardı. Bir dizi kişiyle birlikte tutuklandı tabii. Neslim Güngen. Aslında Neslihan Güngen ismi de Neslim Güngen olarak biliniyor. Kendi adıyla açtığı güzellik merkezleri ile bilinen bir kişiydi. Ve öyle ki Neslim Güngen Dilan Polat'ın da akıl hocası olarak bilinirdi. Yani sektöre Dilan Polat'ı dahil eden kişinin bu olduğu ifade ediliyor. Çünkü Dilan Polat daha evvelinde doğum fotoğrafçılığı vesaire yapıyordu. 2016'larda, 17'lerde vesaire falan. Ancak o süreçte tabii Neslim Güngen bu sektördeydi. Geriye dönüp baktığımızda onun evveliyatı biraz daha geriye doğru gidiyor. Neslim Güngen de eşi İnanç Güngen vesaire falan, o detayları aktaracağım. Dediğim gibi geçen yıl Temmuz ayında yapılan operasyon ile bir dizi kişi gözaltına alındı. 34-35 kişi totalde dosyada. 17'si tutuklanmıştı. Evvela mal varlıklarına tabii tedbir konuldu. Akabinde bu operasyon geldi ve tutuklamalar geldi. Şimdi bu dosyada yeni bir takım gelişmeler var ve soruşturmada sona doğru gelindiğini anlayabiliyoruz. Bunun da en temel göstergelerinden biri MASAK raporu. Beklenen MASAK raporu dosyaya girdi. Bu MASAK raporunun dosyaya girişiyle ilgili de ilginç bir takım gelişmeler oldu. Onları da size aktaracağım. Şimdi halihazırda bu dosyada bu kişiler neyle suçlanıyorlar? Neslim Güngen ve eşi İnanç Güngen sanırım bir boşanma davalarda sürüyor bildiğim kadarıyla ama süreç neticelenmedi o dava yönünde. Neslim Güngen ve İnanç Güngen suç örgütü kurmakla suçlanıyorlar. Kara para aklamakla suçlanıyorlar. Dolandırıcılıkla suçlanıyorlar ve bir takım sahte ilaçları tüketiciye sunmakla, satmakla suçlanıyorlar. Açıkçası dosyaya biraz baktığımızda ifadelerde işin vahim boyutlarından biri de bu. Yani insan sağlığının ne denli hiçe sayıldığını burada çok net görüyoruz ve göreceğiz birazdan, onu da aktaracağım. Ve tabii biz bu kişiyi Dilan Polat'ın soruşturması ve o tutuklamalar sürecinde gündeme geldi. Nasıl oluyorsa özellikle bu güzellik merkezlerinde sanki adeta böyle darphane gibi para basar gibi görünüyor. Yani hepsinin altında işte lüks arabalar, şatafatlı hayatlar, villalar, lüks araçtan iniyorlar, diğer lüks araca biniyorlar vesaire. İşte doğum gününde mesela iyi hatırlıyorum. Neslim Güngen doğum gününü kutladığı kızına milyonluk lüks bir araç hediye etmişti. O görüntüleri de paylaşmıştı. Şimdi tabii bütün bu gösterişli şatafatın ardında kirli bir düzeneğin olduğunu görüyoruz. Açılan soruşturma dosyası bize bunu gösteriyor. Halihazırda bu dosyada kimler var? Şüpheli konumda onları isimlerini size aktarayım ve bu isimler ilk kez gündeme geliyor. Akabinde bu son gelişmeleri, bazı yazışmaları da sizlere aktaracağım. Bir takım şikayetler var, mağduriyetler var. Onlara da değineceğim. İnanç Güngen, Neslim Güngen'in eşi. Bu da bizatihi işin içinde. Neslihan Güngen, yani Neslim Güngen. Enes Talha Yavuz. Bu kişilerin bazıları doğrudan hani Neslim Güngen'le birlikte çalışan, bazıları diyelim tedarikçiler, bazıları dışarıdan bir takım insanlar. Birol Kerçek, Yelda Yılmaz, Ayhan Tunca, Ali Osman Tunca, Hakan Çebi, Özcan Dalkıran, Mehmet Erol Aydın, Aydın Avcı, muhasebeciydi bu kişi, Yunus Genç, Yüksel Üzeyir, Tarık Yüksek, Dilek Kara, Cansel Emir, Şendoğan Akman, Yeliz Çalışkan. Yeliz Çalışkan galiba Neslim Güngen'in şirketinde müdür, bazı ifadelerde ismi geçen, yani oradaki bayilik almaya gelen alan kişileri hileyle aldatan, kandıran kişi olarak da suçlanıyor. İşte diyelim siz bir sözleşme imzalıyorsunuz ancak o sözleşmeyi gidip çoğaltmak adına fotokopisini çekme sürecinde başka bir takım maddeler eklediği iddia ediliyor. Hakan Kadir Erdemir, Onur Günal, Buket Hoşmen, Süheyla Dalman, Hakan İmert, Cahit Çetin, Uğurcan Cevher, Vehbi Cevher, Fatih Demirbaş, Yavuz Demir, Şerif Ali Tıltay. Şerif Ali Tıltay özellikle bu bitkisel ilaçları falan yapan biri, uzun süredir de sektörde. Bu kişinin bir yakınına üzerine kayıtlı görünen Vega İlaç diye bir şirket var Esenyurt'ta yeri. İfadelerde çokça geçen bir firma Vega İlaç. Mustafa Öztürk, Cengiz Alkan, Cemalettin Çırak, Cemil Çırak, Caner Çırak. Bu çıraklar enteresan tabii. Cemalettin Çırak, diğerleri de çocukları olsa gerek. Cemil ile Caner Çırak. Bunlar esasında hani otomotivci, İstanbul Anadolu yakasında bir firmalar vardı. Otomotiv sektöründe faaliyet gösteriyorlar. Bu dosyada da şüpheli konumda görünüyorlar. Bir diğer isim Gökhan Göz. O da enteresan biri. Neslim Güngenler tutuklandıktan bir süre sonra yakalandı, ifadesini verdi ve akabinde serbest bırakılmıştı. Gökhan Göz enteresan bir kişi. Neslim Güngen'in de kasası olduğu falan iddia ediliyor. İşte bunu da otokiralama şirketi söz konusu. Soruşturma dosyasında halihazırda Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı bu soruşturmayı yürütüyor ve dediğim gibi 6-8 ay oldu soruşturma devam ediyor. Geçen Şubat ayında beklenen MASAK raporu bu dosyaya girdi. MASAK raporu dosyaya girdikten sonra ilginç bir takım gelişmeler oldu. O da şu, şimdi bu dosyanın şüphelileri Erdi Taşçı, Yavuz Demir ve Aydın Avcı. Bunlar bu dosyada şüpheli konumda. Şimdi bu kişiler, yani bu bahsettiğim 3 isim çok ilginç bir şekilde MASAK raporu geldi ve 3 isim tutuklandı. Ancak biraz dosyaya baktığımızda bu 3 isimle ilgili tuhaf bir durum var. Bu isimler daha önce iki kez tutuklanıp bırakılmışlar. Düşünebiliyor musunuz? Tutuklanmışlar. Bir süre sonra itiraz üzerine bırakılmışlar. Sonra tekrar savcılık itiraz ediyor. Sonra tekrar tutuklanıyorlar. Sonra tekrar <laughs> itiraz ediyor. Tahliye oluyorlar. Ve bu son kez, yani son tutuklama 2 Nisan günü oldu. Avukatların ve bu kişilerin suç cezadaki yaptığı savunmalar ve sonrasında yaptığım görüşmelerde bu durumun tabii hukuka aykırı olduğunu onlar da ifade ediyor. Diyorlar ki yeni bir delil yok. İlk tutuklamadan sonraki tutuklama durumlarında savcının ifade alması gerekiyor. Bu yapılmadı. MASAK raporu geldiği ifade ediliyor. MASAK raporu bizimle paylaşılmıyor. Yeni tutuklama olması için yeni bir takım delillerin olması gerekiyor. Onu göremiyoruz. Ve dahası bu kişiler zaten ev hapsinde. Yani bir daha tutuklamak anayasaya da aykırı. Böyle bir iddiaları var açıkçası. Özellikle suç ceza hakimindeki ifadede Erdi Taşçı'nın ifadesini ben diyor İnanç Güngen'i ve Neslihan Güngen'i tanımıyorum diyor. Yani onlarla bir irtibatım, işim yok diyor. İnanç Güngen'le telefon trafiği olmuş. Birkaç kez bir görüşme söz konusu olmuş. Olabilir, sektördendir. Hani Bir takım şeyleri görüşmek üzere bu görüşmeleri yapmış olabilir ama Neslim Güngen'le olan görüşmesi öyle değil. Neslim Güngen'le yazışmaları var. Bir WhatsApp grubu var. O WhatsApp grubundaki yazışmalar aslında bunların yaptıkları işin vehametini de ortaya koyuyor, gösteriyor. Bu soruşturma da gelen bir ihbar üzerine başlıyor. İşte Neslim Güngen diye biri var deniyor. Güzellik merkezleri var. Bu arada güzellik merkezi sayısı bir ara 120'ye bulmuştu. Tabii bütün güzellik merkezlerinin sahibi bu değil. Bayilik veriyor. En büyük kazanç noktaları da orası oluyor. Bayi olmak için siz belli bir ödeme yapıyorsunuz. Daha sonra bunun size verdiği bir takım ürünler var. O ürünler için buna belli bir kar payı veriyorsunuz. Dediğim gibi yani bu işin mali boyutu elbette ki önemli. Yani bir kara paranın varlığı, yokluğu elbette ki iddianameyle ortaya çıkacak. Ancak daha vahimi bence kullanılan ilaçlardaki, özellikle zayıflama adı altındaki ilaçlarda insan sağlığının nedenli hiçe saydıklarını burada net görüyoruz. Yani öyle tuhaf tuhaf ürünler var ki insanlar da buna kanıyor tabii. Yani binlerce, on binlerce kadın, erkek bunlara kanıyor. Gidiyor bu ürünleri alıyor. Ancak sağlıklarından oluyor. İnsanlar perişan olmuş olan kişiler var. Özellikle sağlık açısından. O yazışmaların birinde Erdi Taşçı, ki Erdi Taşçı biz daha önceden bu sektörden biliyoruz. İşte tef tohumu çayı vardı. Böyle ünlülerin kullandığı, hatta ünlüler onun tanıtımını yapmıştı. Yok o bizim ürün değil de bunun sahtesini yapan firmanın ürünü, biz onlara şikayet ettik demişti bu Erdi Taşçı. Enteresan sektörden biri, bu işleri yapan biri. Neslim Güngen'le yaptığı yazışmaların birinde ona şöyle diyor. Neslim Güngen işte başka bir markanın ürünü atıyor. Hatta onun bir tanıtımı var. 5 günde 4 kilo verebilirsiniz vesaire filan. O da böyle bir zayıflama ilacı ürettirmek istediğini falan söylüyor. O işleri ne kadar tabii yasaya uygun bir şekilde yapıp yapmadıklarını birazdan onu da aktaracağım bir örnekle. Erdi Taşçı'nın o yazışmada şöyle bir yanıtı var. Son derece normalmiş gibi. Zayıflamada, zayıflama ilaçlarında ürün etkili olacaksa mecburen birkaç yasal olmayan şey olabilir. Bir, bu konuda ilgili kurumların belirlediği bir çerçeve var. Bu ilaçları ürettirecekseniz de, üretiyorsanız da bunlara uyulması gerekiyor. Sonuçta insan sağlığıyla ilgili, doğrudan insanın bedeniyle ilgili bir şey. Adam diyor ki yani bu zayıflama ürünleri kullanıcıda bir etki sonucu, hani işte kısa sürede zayıflatma vesaire falan etkili olacaksa mecburen birkaç yasal olmayan şey olabilir. Ya birkaç yasal olmayan şey olabilir dediğiniz şey doğrudan insanların hayatını etkiliyor. Yani kişinin organlarını etkiliyor. Vahim bir şey. Mesela bu dosyada var. Toplatma kararı verilen bir ürünleri olmuş mesela bunların. Bayilere vermişler. Orada bayiler işte tüketicilere vermiş. İnsanlar bundan olumsuz etkilenmiş vesaire falan. Daha sonra toplatma kararı olan Küçükçekmece İlçe Tarım Müdürlüğü toplatma kararı vermiş. Bir ürün var. Piyasaya sürmeleri için bir onay kodunun olması gerekiyor. Tutmuşlar. Bu ürünün üzerindeki bir onay kodu var. İlçe Tarım Müdürlüğü'nün kararında o yer alıyor. Diyor ki bu takviye edici gıda onay numarası, yani bu ürün üzerinde yazdığınız, sizin belirttiğiniz bu onay numarası bu ürüne ait değil. Başka bir ürünün onay numarasını alıp buraya koymuşlar. O şekilde hani kişi olur da bunu işte sorgulatmak isterse falan karşısına bir şey çıkmasın diye. Böyle de sahtecilik, böyle de rezalet bir durum söz konusu ve bunun gibi gırla bir dizi böyle iş ve işlemde sahtecilik yaptıkları da açıkçası söz konusu. Çok sayıda tabii kişi de buralara bayilik adı altında paralar verdi.
Bunları alamayanlar var. O noktada ciddi anlamda zarar gören, perperişan olan insanlar da var. Onların da bir takım şikayetleri var. Mesela Leyla Sevinç isimli bir kişi totalde 4 milyonluk bir harcama yaptığını, masraf yaptığını ve parasını hiçbir şekilde alamadığını ifade ediyor. Buralara giden, yani bu merkezlerde, salt burası için değil, Dilan Polat vesaire falan diğerlerinde de benzer şikayetler görüyoruz. Çokça şikayet var bu şekilde. Mesela Neslihan Fırat Polat, Neslihan Gözde Uzun, Gizem Elemen, Sultan Hoplar, Yasemin Gürses, Didem Kızıltay, Can Demir. Bunlar buralara giden, başlarına gelmedik iş kalmamış kişiler. Yan etkileri oluşmuş, enfeksiyon kapmış, gözünde enfeksiyon kapan olmuş bir tane doktor var mesela. Enteresan bir şey. Doktor Rümeysa Betül Dervişoğlu, Neslim Güngen'in Rize'deki bir bayisine, şubesine gidiyor. Yani o kadar da tabii denetim de olmadığı için bu aynı zamanda. Bu aynı sonuçta evet bunlar bu sahteciliği bir şekilde yapıyorlar. Denetim mekanizması etkili olsa, sağlıklı etkili bir denetim mekanizması olsa bu kadar yol almazlardı. En azından büyümezlerdi. Ama denetim mekanizması olmayınca bu giden nihayetinde insanlar hani bir şekilde ihtiyaçları için gidiyorlar. Mesela bu doktorun da yüzünde bir yanık oluşmuş. Çünkü orada çalışan kişi ehliyetsiz kişiler. Orada da bir dizi sıkıntı, sorun ile karşılaşabilmiş insanlar. Neslim Güngen önemli konu açıkçası. Dilan Polatlarla ilgili soruşturma başladığında fenomenlerden özellikle yani bahsedildi ve tabii bunlar milyonlarca takipçili kişiler, ürün tanıtımlarını yapıyorlar, açılışlarını yaptıkları mağazalarda boy boy fotoğraflar gösteriyorlardı ve insanlar, kişiler, aileler neyse etkilendi, etkileniyor. Ancak gel gör ki o sektörde, yani güzellik merkezleri sektöründeki en büyüklerinden biriydi. Hatta ilk üçe giriyor hacim itibariyle de. Ancak gel gör ki bu Neslim Güngen'in şirketlerine de mal varlıklarına tedbir konuldu. Akabinde operasyon geldi ve bu kişiler tutuklandı. Dosyada halihazırda dediğim gibi iddianamenin hazırlanmasına yakın bir süreçteyiz, onu söyleyebilirim. Maslak raporu geldikten sonra büyük oranda dosya toparlanmış oluyor. İddianamenin de yazımına geçilmiş oluyor diyebilirim. Bu süreci de takip edeceğiz. Değerli izleyenler, bugün bu konuyla ilgili benim aktaracaklarım bunlar. Bu soruşturma dosyasını, başkaca dosyaları takip edip bunlarla ilgili gelişmeler olduğunda sizlere aktarmayı sürdüreceğim.